R P A sayesinde çok önemli kazanımlar elde eden müşterilerimiz var. Türkiye'den bir örnek vermek istiyorum. Bir kurumumuz e, başvuruları manuel olarak işliyordu. Her bir manuel başvuru bir saatlik e, zaman alıyordu. Bu zaman içinde e, başvuruyu inceleyen personel iki yüz ayrı noktadan kontrol yapmak durumunda kalıyordu. Biz robotlarla bu bir saatlik işlemi iki dakikaya indirdik. Bunu zaten bekliyorduk. Bu P O C sürecinde de çok hızlanacağını bizi görmüştük. Fakat sürecin sonunda hiç beklediğimiz, beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Bir saatten iki dakikaya inen bu süreç aynı zamanda hataları inanılmaz büyük bir hızla azalttı ve sıfırladı. Daha önce yüzde doksan nispetinde kabul gören başvuruların esasda yüzde yirmi ikisinin kabul görmeye uygun olduğu ortaya çıktı. Demek ki manuel olarak işlem yapılırken yüzde altmış sekizlik bir hata oranı varmış. Robotlar sayesinde bunu sıfırladık. Bunun yarattığı parasal değeri tahmin bile edemezsiniz. R P A teknolojisinin hayatımıza girmesinden sonra ortaya çıkan mesleklerden belki de en göze çarpanı R P A developerlar, yani R P A yazılım geliştiriciler. Bu kategori çok revaçta olan bir kategori hem dünyada hem Türkiye'de. Bugün UiPath olarak yaptığımız en büyük yatırımlardan biri de bu developer arkadaşlarımızın sayısını arttırmak. UiPath ekosisteme çok inanan bir firma. Eğitimlerine çok ağırlık veriyor. Online eğitimler sayesinde çok uzun zaman almadan her insanın developer olma ihtimali var. Yani sadece bilgisayar mühendisi olmak veya mühendis olanlar yazılımcı olacak diye bir şey yok. Bir üniversite eğitimi olan, analitik bakış açısı olan herkes UiPath Akademi online eğitimlerini alarak R P A developer olabiliyor. Bugün Türkiye'de özellikle genç işsizlik önemli bir problem olarak ortaya çıkıyor. Ancak şunu söyleyebilirim, yazılım geliştirmecilere baktığımız zaman burada işsizlikten ziyade talebe yetişememe durumu var. Ben bütün arkadaşlarımızı bu tip teknolojide öğrenmelerine tavsiyede bulunuyorum. R P A developerları bugün itibariyle hem Türkiye'de hem dünyada çok aranan bir meslek olarak ortaya çıkıyor.
Türkiye olarak önümüzde bir fırsat var. Yetiştirdiğimiz yazılımcılar, konumuz olduğu için R P A developerlarından bahsetmek istiyorum. Avrupa'da çok aranan bir meslek. Eğer kendimizi yetiştirirsek firmalarımız üzerinden, teknoloji firmalarımız üzerinden Avrupa'ya hizmet satmamız çok kolay. Hakikaten Türkiye'nin en önemli ihraç kalemlerinden bir tanesinin de yazılım geliştirme alanı olduğunu düşünüyorum. Bir noktaya daha vurgulamak isterim. Türkiye nüfusunda olan Almanya'da bugün itibariyle yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin developer olduğunu görüyoruz. Oysa Türkiye'de rakamlar çok net olmamasına rağmen birçok yerdeki tahmin yüz yirmi yüz otuz bin civarında yazılım geliştirici var Türkiye'de. Bu bizim nüfusumuza baktığımızda mutlaka beş yüz bin lira, altı yüz bin lira Almanya seviyelerine çıkması gereken bir rakam. El birliğiyle Türkiye'deki yazılım geliştirme ortamını desteklememiz gerekiyor. Robotik süreç otomasyonundaki ortaya çıkan en önde gelen meslek R P A developerlar demiştik. Yalnız R P A developerlarla kalmıyor bu iş. Özellikle alan bilgisi çok çok önemli. Yani bulunduğunuz iş birimindeki süreçleri anlamak, bunları bilmek, hangilerinin otomasyona uygun olduğunu anlamak çok önemli. Bu da daha çok analistlik, iş analistliği ve bu iş birimi bilgisine sahip olan e, mesleklerden geçiyor. R P A teknolojisiyle hayatımıza gelen diğer iki meslek alanında iş analisti ve altyapı mimarı olarak söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımız bir bütün halinde çalışarak e, kurumların e, otomasyon yolculuklarını bir arada götürüyorlar. Covid ile beraber olağanüstü günler yaşıyoruz. Covid'in belki de en büyük etkisi dijital transformasyon teknolojileri üzerinde oldu. Artık insanlar, kurumlar çok daha fazla dijital teknoloji kullanıyorlar. Robotik süreç otomasyonu da yine buradan nasibini aldı olumlu yönde. En önemli etkisi şu olduğunu düşünüyorum. Robotik süreç otomasyonu özellikle operasyon birimlerinin yaptığı işleri üzerine alan bir teknoloji. Operasyon birimlerini de gözünüzün önünde canlandırırsanız daha çok sık sık yan yana oturan ve bütün gün boyunca aynı odadaki ortamı soluyan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Dijital teknolojilerin marifetiyle artık bu insanların aynı ortamda bulunması da gerek yok. Robotik süreç otomasyonu bu alanda çok önemli bir fark yarattı ve artık daha seyrek ortamlarda çalışılmasını teşvik eden bir teknoloji haline geldi.
Robotik süreç otomasyonunun Covid ortamında yarattığı bir fark da şu. Covid ile beraber çok beklenmedik gelişmeler oluyor. Regülasyonda değişiklikler oluyor, pazarda değişiklikler oluyor. Bu değişikliklere sistemlerin, kurumların içindeki sistemlerin uyum sağlaması konvansiyonel yöntemlerle çok uzun süreler alıyor. Oysa ki robotik süreç otomasyonuyla ortaya çıkan bu değişiklikler çok hızlı bir şekilde sistemlere uygulanıyor, hayata geçiriliyor ve hayat akışını devam ettiriyor. Özellikle sağlık sektöründe robotik süreç otomasyonunun dünyada çok daha hızlı bir şekilde yaygınlaştığını gözlemleme şansımız oldu. Covid'in bize gösterdiği en büyük gerçeklerden bir tanesi de şu oldu. Artık bu ortamda herkes yedi çarpı yirmi dört hizmet almak istiyor. Dijital transformasyon teknolojileri ve özelinde robotik süreç otomasyonu yedi yirmi dört çalışan bir yapı olduğu için burada da ihtiyacı çok güzel adresliyor. Artık sadece ofis saatlerinde hizmet veren bir kurum herhalde düşünülemez bile. R P A sayesinde kurumlar çalışanlarına, müşterilerine yedi çarpı yirmi dört hizmet verebiliyorlar. Robotik süreç otomasyon robotları da mesai saati nedir bilmiyor. Ne çay molası var, ne bir başka molası var. yedi çarpı yirmi dört devamlı çalışan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu sebepten dolayı da Covid ortamında çok tercih edildiğini söyleyebilirim. Bundan yüz sene önce fabrikalara otomasyon geldiğinde fabrikadaki çalışan sayıları hızla azaldı, yerlerini makineler aldı. Fakat yüz sene önce olmayan birçok meslek ortaya çıktı. Dolayısıyla otomasyonun bazı mesleklerin ve bazı işlerin yerini aldığını söyleyebiliriz. Ancak daha fazla mesleği ortaya çıkarttığında çok net olarak görüyoruz. Bu konuda bir araştırma var. Bir McKinsey araştırması. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz yetmiş beş ile iki bin on beş yılı arasında dijital teknolojilerin kullanımıyla ortaya çıkan ve ortadan kaybolan iş gücünü ince-, incelemişler. Bu zaman zarfında ortadan kalkan iş gücü iki iki buçuk milyon civarında olmuş. Oysa ki on yedi on sekiz milyon yeni iş yaratılmış. Sonunda da on altı milyonluk yeni iş yaratıldığını görüyoruz bu zaman zarfında. Demek ki teknoloji kullanarak, otomasyon kullanarak işsizlik ortaya çıkmıyor. Aksine yeni işler ortaya çıkıyor. Bu rakam Amerika Birleşik Devletleri'nin iş gücünün yüzde onuna tekamül ediyor. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Ben yine bu alanda da iyimserliğimi koruyorum ve diyorum ki teknoloji kullanarak insanlar katma değerlerini arttıracağı yeni işlere yönelecekler ve insanlık için bu çok daha iyi bir sonuç verecek. Yani biz şöyle diyoruz özetle, I T'siz de olmuyor, yalnızca I T ile de olmuyor. İş birimlerinde sahiplenmesi çok çok önemli. Hatta bazı durumlarda iş birimleri I T hiç devreye almadan da otomasyonlarını yapacaklar. Zaten herkese robot sloganımızın da ana fikri bu. İnsanlar Excel kullanır gibi kendi robot yazılımlarıyla, robot asistanlarıyla günlük yaptığı işlerin önemli bir kısmını otomasyona geçirecekler. R P A'nin ne kadar kolay bir teknoloji olduğunu, ne kadar kolay bir yazılım geliştirme süreci olduğunu, ne kadar hızlı hayata geçirdiğini söylüyoruz. Fakat bunu söylerken şöyle de anlaşılmamak lazım. Şirketlerin ve kurumların ana süreçlerini, merkezi süreçlerini otomasyona geçirmek ciddi bir iş. Bu otomasyon süreçlerini yönetmek için mutlaka şirketlerin Center of Excellence dediğimiz veya robotik süreç otomasyon merkezi dediğimiz yapılara ve organizasyonlara sahip olmaları gerekiyor. Bu sistemler üzerinde hem governance yani yönetişim, hem değişim yönetimi hem de operasyonel sürekliliği çok iyi sağlamaları gerekiyor. Low code, no code bir teknoloji. Yani düşük kodlama gerektiren bir teknoloji. Dolayısıyla robotik süreç otomasyonu yazılımcısı olabilmek için mutlaka bilgisayar mühendisi, hatta mühendis olmak gerekmiyor. Bu konuya ilgili analitik yetkinliği olan, teknoloji kullanmayı seven herkes UiPath Akademi eğitimlerini alarak yazılımcı olabiliyor. Yetkinlikler de çok hızlı bir şekilde değişiyor. Örneğin temel bilişsel yetkinlikler her geçen gün daha az ihtiyaç duyduğumuz bir alan. Artık daha fazla yaratıcılık ve sosyal ilişkilerimizi geliştireceğimiz yetkinlikler ön plana çıkıyor. Ancak en ön plana çıkan yetkinlik ne derseniz önümüzdeki dönemde teknolojiyle insanın bir arada daha etkin bir şekilde çalışması derim. Teknolojiyi daha iyi kullanan, robot yazılımları daha iyi kullanan insanlar iş hayatında bir adım öne çıkacaklar. Dolayısıyla bütün eğitim sistemimizi de buna göre tekrar organize etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dijital teknolojilerin gelişmesiyle beraber gelecekte hangi mesleklerin ortaya çıkacağı ile ilgili bir sürü spekülasyon var. Son beş on senede en çok hangi meslekler dijital transformasyon teknolojileri sayesinde değişime uğruyor? Burada en büyük kayıp asistanlık veya sekreterlik meslekleri. Bu teknolojilerle, bu meslek teknolojilerle çok kolay e, değiştirilebiliyor. İnsanlar her geçen gün daha az asistan veya sekreterlik e, desteği almak e, ihtiyacı duyuyorlar. E, Burada ciddi bir azalma var. Peki bunun yerine en fazla hangi meslek çıkıyor derse belki biraz magazinsel olacak ama spor eğitmenliği çok hızlı bir artış içinde. Hem Amerika'da hem ülkemizde çok hızlı bir şekilde spor eğitmenlerinin sayısı, birebir eğitmenlik veren spor eğitmenlerinin sayısının arttığını görüyoruz.